Sırrı Süreyya Önder hem siyasette hem sanatta özgün duruşuyla iz bırakan bir isimdi. Mizahı, zekası ve halktan yana tavrıyla gönüllerde yer edindi. Sinemadan edebiyata, parlamentodan sokaklara uzanan hayat yolculuğunda hep adaletin ve barışın sesi oldu. Onun kaleminden dökülen her kelime yüreğinden gelen bir çağrıydı. Sustuklarımızı dile getiren, görmezden geldiklerimizi görünür kılan bir vicdan sesi. Geride bıraktığı eserler ve mücadele azmi hafızalarda yaşamaya devam edecek. Şimdi Sırrı Süreyya Önder'in anısına kendisinin söylemekten ve dinlemekten çok zevk aldığı Allı Turnam Bizim Ele Varırsan adlı Kırıkkale yöresine ait türküyü koro şefimiz Günnur Ünlü'den dinleyerek konserimizin birinci bölümünü tamamlayacağız.
Kolum tutmuyor elim durnaları. Ah gülüm gülüm, yar gülüm gülüm, kız gülüm gülüm durnaları. Allı turnam ne gezersin havada, Allı turnam ne gezersin havada, Arabam kırıldı kaldım burada. Gülüm gülüm kırıldı kolum, tutmuyor elim durnaları. Ah gülüm gülüm, yar gülüm gülüm, kız gülüm gülüm durnaları. Ne olmamış bulmuşum dünyada, ne olmamış bulmuşum dünyada. Akşam olsun allı durna dön geri. Gülüm gülüm kırıldı kolum, tutmuyor elim durnaları. Ah gülüm gülüm, yar gülüm gülüm, kız gülüm gülüm durnaları.
Evet, çok Ee, ben
Bu yıl e, benim birinci bölümün sonu olacak. E, çok değerli öğretmen arkadaşlarımla çalışmanın e, gururunu yaşıyorum. Gerçekten çok keyifli ve e, e, birbirimize çok şey öğrettik e, bu birlikte olma e, döneminde. E, saz arkadaşlarımdan destek olan e, bütün arkadaşlarımı gönülden e, teşekkür ediyorum. E, aynı şekilde sonradan katılan e, değerli öğrenci arkadaşlarım var içimizde. Onlara da çok çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir çalışma oldu. E, ve aynı zamanda de, e, sevgili e, Sırrı Süreyya ailemizden birisi gibi olmuştu. E, gerçekten çok. E, onu hiç unutmayacağız. Hep zihnimizde ve gönlümüzde. Evet. Çok teşekkür ederim.
Türk